Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızda gördüğünüz gibi Minecraft'tayız arkadaşlar. Ee, bu Minecraft'ın en son bug'a girdi diye bir şey yapmıştık. Ee, şimdi ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. Onu yani normal sadece şey yapacağız. Onlar da hadi videoya geçelim. Videoda anlatayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Ee, en son at ahırı gibi bir yer yapmıştım. Onun için at koymadık. Ve eve de biraz şey yapmıştım. Video için değil ama bunlar video için değil. Daha sonra yapmıştım. Video için sadece bu ev vardı. Burada kardeşim e, köpek yeri yaptı ve şuraya bir tane yarış pisti yaptık arkadaşlar. Kayaklarla yarışmak için, hatta göstereyim. Şöyle, ama buralar kırmışık. Şöyle şimdilik şundan koy koyalım. Hı. Şimdi nerede o? Şu. Şuna altı koyalım ya, şuraya koyalım. Ama buralar şurada lazım olmaz. <clears throat> Koyalım. Oh, çok değişik. Yanlıştan koyduk ama boş ver yani. Şimdi ha. Şimdi böyle geçeceğiz arkadaşlar, böyle falan filan. Gördüğünüz gibi çok güzel kayıyor bakın. Yine inelim ve işimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi buraya atlar koyacağız arkadaşlar. Ee, şunları bir çıkartalım. Şimdi buraya bu nerede bir şey olmaz ya. Şurada bir şey olmasa. Çünkü buradan bir yere basmayacağız. Evet. <clears throat> Tavuk farm falan da yaparız arkadaşlar ileriki bölümlerimizde. Şimdi yumurtalardan bir at alalım. At yumurtası. Hangi at yumurtası bu olması lazım? Evet, bu. Şimdi sadece at koysak yeter. Şimdi şöyle açalım. Aha, şöyle yapalım. Bir tane at buraya. Buraya sığmıyor mu lan bu atlar? Tamam, sığıyormuş, iyi. Hı. Bir tane atımızı koyduk. Beyaz bir atımız oldu. Şunu kırabiliriz. Ha. Şunu şuraya koyalım. Kahverengi bir atımız daha oldu. İki tane atımızı koyduk arkadaşlar. Şimdi buraya pek bir şey yapmaya gerek yok ama şey yapalım. Şunu da koyalım şöyle. Şuradan Yani arkadaşlar büyük ihtimalle anlamışsınızdır. Yaratıcı bir şekilde yani hayat hayatta kalma ol-, olmadan normal yaratıcı ama şehir, şehir kadar da böyle gelişmeden yani yavaş yavaş böyle bir şeyler yapmaya çalışacağız böyle. Hem bazı şeylerin nasıl yapıldığını ben de öğreneceğim. Mesela tavuk farmı ben biliyordum aslında eskiden. Ama şimdi bildiğim unuttum. Mesela bir yarış parkını bilmiyorum. Kardeşim gösterdi. Mesela ben hem ben de öğreneceğim yeni şeyler. Siz de öğreneceksiniz böyle. Güzel şeyler. Öyle yani. Gelişme falan da yapacağız. Yani bu köy yerinde gelişeceğiz yani. Köy gibi bir yer olacak işte yani artık. Şimdi şuradan üç dakika olmuş daha. Şöyle on dakika yapınca bitirelim. Zaten bugün fazla yapacak bir şeyimiz yok. Köpek hangisiydi ya? Ha şu. Ha, bu değil. Kurt da herhalde, kurt. Ha işte bu kurt. Şimdi bunları eğitmeyeceğim arkadaşlar. Daha sonra eğiteceğim. Ya da şimdi eğitelim, iş çıksın. Bir tanesini eğiteceğim arkadaşlar. Diğeri kardeşimin olacak. Kemik ya. Gel buraya. Hadi be. Hah, evet. Bir tanesi bize alıştı. Şöyle gösterelim şurayı da. Şuraya kardeşim yaptı arkadaşlar. Ama bok gibi oldu belli. Buradan içeri gidiliyor mu? Nasıl bir şey yapmış burada? Pek güzel gibi durmuyor ama. Şöyle eğilebilsek. Eğilemiyoruz. Şöyle yeri kazalım. Ha. Şuradan bakınca. Evet, oradan o tarafa geçiş var gibi duruyor. Evet, öyle bir şey var. Normal toprak koyalım şimdi şuraya. Toprak nerede? Toprak. Toprak, toprak, toprak. Ha, toprak en altta koyulur mu ya? Videoyu montaj falan da yapacağım arkadaşlar. Daha güzel bir şekilde karşınıza sunacağım. Yani fazla böyle şey yapmadan biraz gelişeceğiz. Şarj almıyor mu telefon? Ha, alıyor, iyi. Şarj almadığı zaman kapanıyor arkadaşlar. Bu dördüncü video deneyiş, deneyiş herhalde. Dördüncü falan olması lazım. Şarj yüzde yüz bile olsa kapanıyor şarj takılı olmayınca. Buradaki atlarımız da güzel oldu. Şurayı biraz daha mod şey gibi gösterelim. Biraz daha gözüksün. Hmm. Ne alacaktım? Saman balyası nerede ya? Şuraya yazalım ki hatta. Saman. Ah, evet çıktı.
Şunu şöyle, şuraya bir tane, şurada bir tane, üstüne de bir tane koyduk mu biraz daha güzel oldu, evet. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane, üstüne de bir tane, tamamdır. Atlarını oraya koyalım acaba? Ama atların orası zaten küçük ya. Buradan ara, alıp vermiş gibi göstersek güzel olur. Köpeğimiz arkadan geliyor, evet, mükemmel. Güzel oldu, güzel. Böyle biraz şey oldu. Üstünü yapmayacağım arkadaşlar. Biraz daha ger- gerçekçi dursun diye yapmadım. Gördüğünüz gibi böyle bir yer yaptım. Evimiz de orada zaten, yarış pistimiz de orası. Şuraya araya bir tane daha bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar, şunların arasına. Şimdi elimize bir tane kürek alalım. Şuradan şuraya yol, yol yapalım. Elmas kürek alalım. Zenginlik göstergesi. <laughs> Koş arkamdan, koş arkamdan. Hı. İki. Üç. Evet. Şimdi bunu... Köpek çekil. Köpek. Gel şuraya. Hı. Mahmut abi dur. Şuraya gel. Buraya gel ha. Devam ediyoruz arkadaşlar. İki arkadaşım vardı. Bunları da geldim. yedi dakika olmuş böyle video, fazla bir şey de yapmadık. Fazla öyle yirmi dakika falan yapmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar çok uzun yaptığımız zaman, montaj yaptığımız zaman çok kötü oluyor. Çok güzel bir zaman harcatıyor. Evet. Biraz daha güzel gözüktü. Şunun etrafını çitle kaplayalım. Çitlerin üstüne şey koyalım, böyle biraz daha güzel bir görünüm sağlar. Şunu at. Şöyle beyaz mı alalım? Beyaz alalım, evet. Evin içi beyaz oldu zaten. Meşale koyalım. Hı. Şimdi şuradan şöyle başlayalım. Her köşenin üstüne koysak bir tane meşale. Ama köşe yok, doğru. Bir tane burada var, bir de yok galiba. Şu öbür tarafın arkadaşlar çitlerini koymayacağım çünkü oraya diğer bölümlerde bazı bir şeyler yapacağız arkadaşlar. O yüzden onları bir daha kırmakla uğraşmayalım diyorum ben. Uzun oldu, uzak oldu. Şöyle şuraya da koyalım. Hı. Güzel duracak gibi.
Yaparken bir yerlere de basmasam o daha güzel olacak da. Karanlık oldu. Ha. Buraya zorunlu olarak koyacağız. Hı. Ama böyle yaparsak bu tarafa geçemeyiz. Şu tarafı şöyle açık bırakalım. İki tane, evet. Şu tarafı şöyle bir iki yapalım. Şuraya yapı koyalım. Şunu kırabiliriz. Evet, güzel oldu aslında. Şuraya bir tane daha meşale koysak. Hı. Hepsinin arası eşit mi? Nasıl oldu? Eşit gibi. Gibi gibi işte öyle bir şey oldu. Buradan çıkarız arkadaşlar. Buradan bu tarafa başka bir şey için gideriz. Buradan bu tarafa başka bir şey için gideriz. Buradan bu tarafa gitmeyeceğiz. Burayı kapatacağız. Şöyle gideceğiz buraya. Mesela buradan tavuk farm diyelim buraya. Diyelim başka bir şey buraya. Evet arkadaşlar, tam on dakika olmuş. Zaten yapacak fazla bir şey de yapmadık bugün. Ee, bugünkü videomuz arkadaşlar bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Önerileriniz ve tavsiyeleriniz için yorumları kullanabilirsiniz. Hadi görüşürüz.